Alışveriş Vakti kanalından hepinize merhaba. BİM'de bu hafta indirimli ürünlerini hep beraber inceleyelim. Videoya başlamadan önce kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İşte ilk ürünümüz. Sek yarım yağlı yoğurt, beş kilogram yüz kırk dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram yüz doksan sekiz lira. Nesyuk, kakaolu kahvaltılık gevrek ikili paket yedi yüz gram, yüz on beş lira. Salon pilavı bulgur iki buçuk kilogram kırk sekiz lira. Erpiliç, parmak köfte, beş yüz gram altmış lira. Yeşil kırma zeytin, bin gram, yüz dokuz lira. Doğanay elma sirkesi beş yüz mililitre on dokuz lira. Doğanay beyaz sirke iki litre yirmi beş lira. Ekstra geleneksel çilek reçeli bin gram, altmış lira. Tat ketçap mayonez kilise set yetmiş üç lira. Tat kornişon turşusu yirmi sekiz lira. Sanatta kekik yetmiş beş gram on iki lira. Sanatta kimyon yüz yetmiş beş gram otuz yedi lira. on iki yaprak lavaş ekmek yirmi yedi lira. Duru şampuan çeşitleri yedi yüz mililitre otuz beş lira. Bingo toz deterjanı on kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Bebek bezi çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Molped günlük hijyenik yoğun koruma yetmiş lira. Rinso sıvı çamaşır deterjanı üç litre yüz lira. Yumuş konsantre çamaşır yumuşatıcı yüz lira. Temalı baskılı peçete yirmili otuz beş lira. Molped hijyenik pet süper gece on dörtlü elli dokuz lira. Domestos ultra çamaşır suyu beş kilogram yüz kırk lira. Domestos köpük temizleyici elli dokuz lira. Oral diş macunu otuz beş lira. Ders temizleyici yedi yüz elli mililitre kırk lira. Temizlik havlusu yetmiş lira. Cif jel yedi yüz elli mililitre Cif beyaz sabun doksan beş lira. Palmolive duş jeli elli beş lira. Emili sıvı saç kremi elli beş lira. İlikli kemik suyu yirmi üç lira. Duru chia tohumu onlu paket on yedi lira. Sultan dana kangal sucuk beş yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Danone kakaolu süt altılı kırk beş lira. İçim yarım yağlı süt iki yüz mililitre sekiz lira. İçim şeftali, ananaslı kefir bir litre elli lira. Danone çilekli kırk lira. Torku üç kilogram yoğurt yüz dokuz lira. Sek yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz altmış dokuz lira. Milo, tuvalet kağıdı otuz ikili yüz yetmiş beş lira. Milo, minik kağıt havlu altılı kırk beş lira. Saklama poşeti, yüz yirmili elli üç lira. Pişirme kağıdı, on altılı, elli beş lira. Büzgülü çöp torbası, kırıklı yetmiş lira. Streç film, kırk beş lira. Bulaşık eldiveni yirmi üç lira. Inov sünger otuz beş lira.
Renkli çiçek, şerit yüz altmış dokuz lira. Beyazlatıcı yüz bakım kremi, yüz kırk dokuz lira. Leke karşıtı yüz bakım kremi, yüz kırk dokuz lira. Kağıt yüz bakım maskesi, yirmi iki lira. Emily saç bakım serumu elli beş lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.